İlk defa hayatımda uçak uçuracağım. Model uçak uçuracağım. O konuda ne kadar kabiliyetliyim onu da bilmiyorum. Gene düştü arkadaşlar. Beceriksizliğin bu kadarı, görüyorsunuz değil mi? Selam arkadaşlar, Yunus Eser'in kanalına hoş geldiniz. Ben Yunus Eser, hepinize benden sevgiler. iki bin yirmi birin ilk günü bugün. bir sıfır bir iki bin yirmi bir ve sizlere iyi seneler, mutlu seneler, huzurlu, sağlıklı seneler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Bu ilk videomuzda görmüş olduğunuz gibi karlarla kaplı bir arazinin üzerinde uçak uçuracağız arkadaşlar. Oğlum da yanımda. Bugün uçak uçuracağım. İnşallah güzel, zevkli, keyifli bir video olur. Diyorum ya, ilk defa hayatımda uçak uçuracağım. Model uçak uçuracağım. O konuda ne kadar kabiliyetliyim onu da bilmiyorum. Ama güzel bir video olacağını tahmin ediyorum. İnşallah beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, bildirim zillerinizi de açmayı unutmayın. Tabi abone olmayı da unutmayın bu arada. <laughs> Yepyeni bomba gibi videolarla karşınızda olacağım. iki bin yirmi bir hepimize uğur, şans, mutluluk, sağlık, para, herkesin gönlüne göre ne istiyorsa onu getirsin arkadaşlar. Şimdi videomuza başlayalım mı? Hadi bakalım, videomuzun başlama zamanı. Evet. Aa, kaput. Ah ni şayze oldu. Abi beceriksizliğin bu kadarı, görüyorsunuz değil mi? Bu böyle. Abi gene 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 gene. Dur bakalım şimdi. İnşallah şimdi olacak.
Scheiße.
Ah, tamir etmemiz lazım gene. Gene çıktı. Evet, şimdi tekrardan başlıyorum.
Warte.
Ay. Dur dur Bartek. Yeter. Woo! <laughs> Yalnız musma. Şamay. Ah, ucu da kırıldı. Ne yapacağız? Hadi bakalım yeniden deneyelim. Bu sefer Yanis deneyecek. Yanis, du musst probieren, okey?
Hm? Aber
Aa, pervanesi yok. Abi per pervane de gitti. Hazır.
warte noch nicht.
Mach full gas. Dört, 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 dört. Hazır.
Kaput. Bozuk. Gene düştü arkadaşlar. Aa, yani das ist Müll.
Ja.
Ist Müll.
Und kaputt, ganz kaputt.
Evet arkadaşlar. O uçağımız kırıldı. Evet arkadaşlar, bir video daha çekmeye geldik. Güzel bir video çekmeye geldik. Başlangıç videosu olarak. Bir de üzerim yapışkan oldu. Silikonlar milikonlar çok kötü oldu. Başaramadık. Gerçekten başaramadık. Ya aslında aldığımız ürün gerçekten pahalı bir ürün. Ayıp söylemesi. yüz elli euroluk bir ürün. Gördüğünüz gibi. Yani şu an onu götürüyor. Uçuramadık. Vallahi uçuramadık. Kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Yani uçuramadık. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olsun. Buna da şükür. En azından geldik. Birazcık havalandırdık şöyle ama <laughs> yapacak bir şey yok. Abi arabanın arkasına bakın ya. Katastrofe. Yangın yeri. <laughs> Uçağımız kırıldı. Neyse, denemeye devam edeceğiz. Yeni bir yeni bir uçak alacağız artık. Ama güzel bir uçak alacağız bu sefer. Biraz daha paraya kıyıp güzel mi güzel bir uçak alacağız. Artık onunla denemelerimizi sürdüreceğiz arkadaşlar, değil mi? Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Önemli olan çocuğu mutlu etmekte. Mutlu da edemedik. Uçuramadık da. Kötü oldu be. Ama şu doğanın arka manzarasına bakar mısınız? Ne güzel değil mi? Vallahi seviyorum, Almanya'yı seviyorum ya. Gerçekten seviyorum. Arkadaşlar bu arada istediğiniz videolar varsa söyleyin. Hiç çekinmeyin. Bunları çekeceğiz. Zaten çok güzel fikirler var. Çok güzel bomba videolarımız var. Olacak daha, daha doğrusu çekilecek. Onları çektikten sonra sizlerle zaten paylaşacağım. Ya işte böyle arkadaşlar, ne yapayım ya. Yeni yılın ilk videosu dedik. Güzel keyifli uçar, uç, uçak uçuralım dedik. Onu da uçuramadık. Bu arada hakikaten çok soğudu hava ya. Soğuk soğuk. Neyse şimdi yavaş yavaş eve dönme zamanı diyelim. Evimize dönelim. Bu video çok kısa oldu. Başarısız bir video oldu. Video başarılı da uçağı uçurmak <laughs> başarısız oldu. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım artık. Evimize dönelim. Yakında yepyeni videolarla tekrardan karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, ben Yunus Eser. Güzel bir başlangıç videosu olacağını tahmin ettim ama olmadı. <laughs> Yeni yılın ilk videosunda. Yapacak bir şey yok. Şimdi ne yapacağız? Başka plan, projelerle karşınızda olacağım. Şimdi eve dönme zamanı diyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeden önce kanalıma like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı ve o güzel mi güzel bildirim zillerinizi açmayı unutmayın ki bir sonraki videomdan da haberdar olabilirsiniz. Yepyeni bir yılda yepyeni güzel mi güzel mutluluklar, huzurlar ve sağlık, başarı ve bol para sizinle olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Yunus Eser. Hepinize benden sevgiler. Hoş kalın, hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Mua.
Gut.
Ya.
Ach, blöd. Und hier, was ist das?
Ist Kamera.
Ach, da, filmen.
Ja.
Ich dachte, hier wird der draufgesetzt zum Starten.
Ja, filmen. Nee, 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 nee.